Âşık Paşa'nın gibi redifli gazeli. Nâzenîn bu ömrümüz bir göz yumup açmış gibi. Geldi geçdi duymadık bir kuş konup uçmuş gibi. Nice geçdi bilmedik bu rûzigâr önden sona. Eyle tut şimdi bize bir yil esüp geçmiş gibi. Niceler geldi bu mülke, gitti ve göçtü geri. Şöyle kim bir kervan bir dem konup göçmüş gibi. İşbu dünyaya gelenler bir dem eğlenmediler. Hanumanın döktü gitti yağdan kaçmış gibi. Sinlere var kim bilesin bu halayık neydüğün, sanasın kim bir ekindir Azrail biçmiş gibi. Bahtlıdır şol kişi kim dünyada adı kala, ölmedi diri durur âb-ı hayat içmiş gibi. Bu ömür sermayesin olmaz yere harc eyledin, şöyle kim bir key delü nakdin suya saçmış gibi. Ey aşık sen ömrünü hak aşkına sarf eyle, ta eresin Hazrete bir göz yumup açmış gibi.